Ne olmuş burada ya?
Birileri katliam yapmış.
Hepiniz uslu duracaksınız. Merkeze kadar çıtınız çıkmayacak.
Ver silahını, ver, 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 ver. Ver.
Anlaşıldı mı?
Al Ezgi.
Bir ses geldi, duydun mu?
Nereden abi?
Yürü yürü yürü.
Usta nereye?
Halis kaçıyor usta. Araba lazım. Allah kahretsin. Hadi hadi.
Desteksiz mi gidecek? Yalnız bırakmayalım.
Cemal sen de olun hadi. Beraber koş.
Tamam müdürüm.
Koş çabuk. Hadi götürün şunları. Kalk hadi kalk.
Neredesin Allah'ın cezası? Çık karşıma hadi.